Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik Airfryer'da karnabahar hazırlayacağız. Gerçekten çok nefis oldu. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Yarım ufak karnabaharı parça parça bölerek haşlıyorum. Buharda da haşlayabilirsiniz. Biraz tuz eklerseniz daha lezzetli oluyor. Sosu için bir tane yumurta, baharatlar, 2 yemek kaşığı mısır unu ekliyorum dolu dolu. Baharat olarak biraz kimyon, karabiber, toz biber, pul biber ekliyorum. Yine malzeme miktarlarını aşağıya yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Ve yarım şişe maden suyu ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Sosumuz bu şekilde boza kıvamında olacak. Haşlamış ve soğumuş olan karnabaharlarımızı bu sosun içerisine atalım ve güzelce tüm sosa bulanmasını sağlayalım. İçerisine atacağınız baharat miktarları sizlerin damak zevkinize göre değişebilir. Bu sosu dilerseniz karnabaharları kızartarak, dilerseniz fırında da yapabilirsiniz. Airfry seçeneğim olduğu için daha az yağlı içerisinde pişirdim. Bu arada sosun içerisine mutlaka 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Hatta 3-4 yemek kaşığı kadar fırında falan da yapacaksanız. Ben unutmuşum. Sonrasında airfryer'in içerisine aldığımda her yerine gelecek şekilde sprey şişesiyle zeytinyağını üzerlerine aldım. Yoksa kuru olur. İlk etapta altına kağıt koydum. 200 derece 17 dakika yaptım. Gayet de güzel kızarmıştı. Yine altı da aynı şekilde kızardı. Ama kağıtsız yaptığınızda çok daha çıtır olacağına garanti veriyorum. Yanına da mayonez, sarımsak ve yoğurttan oluşan bir sos yaptım. Biraz da dereotu ile birlikte nefis bir sos oldu. Karnabaharların da lezzeti gerçekten muhteşemdi. Dediğim gibi sizler dilerseniz fırında ya da yağda kızartarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Umarım denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip kanalıma destek olan herkese teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.